Kanuni Sultan Süleyman'ın Zigetvar Seferi. Osmanlı ordusu büyük bir sefere hazırlanıyordu. Çadırlar kuruldu, silahlar parlatılıyordu. Askerler son kez dualarını ediyordu. Herkes hem heyecanlı hem biraz da tedirgindi. Binlerce asker sancaklarıyla mehter marşları eşliğinde yola çıkmıştı. Her adımda zafer hayalleri, her nefeste vatan sevgisi vardı. Kalenin etrafı sarılmıştı. Toplar gök gürültüsü gibi patlıyor. Surlar yıkılıyordu. Askerler cesaretle kaleye tırmanıyor. Kanuni'nin büyük hayali zaferle taçlanmak üzereydi. Gece sessizleşiyor, savaşın yorgunluğu çadırda hissediliyordu. Kanuni Sultan Süleyman hem gururlu hem de biraz hüzünlüydü. Tarih onun adını sonsuza dek yazıyordu. Zigetvar Seferi Osmanlı'nın gücünü ve Kanuni Sultan Süleyman'ın kararlılığını bir kez daha göstermişti. Kahramanlar unutulmaz.